Soru cevaba hoş geldiniz. Dediğim gibi sizlere soru cevap yapacağım dedim. Hadi başlayak. Benim iki grubum var. BTS ve kişiler Taehyung ve Minho. Tabii tam yeri demeyeceğim. Mersin Tarsus ilçesi.
Say,
Burcum Koç, yaşım 12. En sevdiğim yemek patates. 8'e Minho, BTS Taehyung. En sevdiğim Kayagil. En sevdiğim gruplar BTS ve 8'e, BTS, Taehyung, Beyaz, Minho. En sevdiğim şarkıcı 8 ve BTS İ. Burcum Koç, yaşım 12. Sınıf 6. En büyük, ben iki kardeşim. Daha var, hepimiz kızız. Burcum Koç, yaş 12. Sınıf 6. Burcum Koç. En sevdiğim 8 şarkısı La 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 La. En sevdiğim BTS şarkısı L. En sevdiğim BP şarkısı L. L. Yaşım ile dalga geçmeyin lütfen. İyi günler.